Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi bir Mart Cuma. Hepinize iyi günler. Yine gündeme ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Dün borsamızda rekor bir işlem hacmiyle kapattık arkadaşlar. Tüm zamanların en yüksek işlem hacmi rekoru kırıldı bist yüz endeksinde. Toplam işlem hacmi iki yüz yirmi sekiz milyar T L oldu ve endeks günü yüzde sıfır nokta beş düşüşle dokuz bin sekiz yüz on seviyesinden kapattı. Dün arkadaşlar yapılan işlemlerde BOFA tarafı, sonra H S B C tarafı nette satıştaydı ama alımda olan kurumlar da vardı. Ee, özellikle ziraat yatırım müşterileri ve yatırım finansman müşterileri dün nette alımlar yaptılar. Ee, ziraat yatırım müşterileri dün günü iki milyar sekiz yüz otuz milyon T L net alışla kapattı. Ve ziraat yatırım üzerinden en çok alınan hisse Yapı ve Kredi Bankası hissesi olmuş. Yapı Kredi Bankası'nda net alış altı yüz otuz sekiz milyon T L, Ak Bankası'nda net alış iki yüz seksen altı milyon T L, Hacı Ömer Sabancı Holding'de iki yüz seksen dört milyon T L, BİM Birleşik Mağazalar'da iki yüz milyon, Türkiye İş Bankası'nda yüz altmış üç milyon, Türkiye Garanti Bankası'nda net alış yüz otuz üç milyon ve Turkcell İletişim Hizmetleri'nde net alış yüz on bir milyon T L olmuş arkadaşlar. Yatırım finansman müşterileri de dün günü iki milyar dokuz yüz yirmi milyon T L net alış yapmışlar. En fazla Türk Hava Yolları hissesi alınmış. Türk Hava Yolları'nda net alış üç yüz yetmiş altı milyon T L, Aselsan'da net alış yüz doksan sekiz milyon T L, BİM Birleşik Mağazalar'da yüz seksen iki milyon, Ereğli Demir Çelik'te yüz yetmiş milyon, Turkcell'de yüz kırk milyon, Emlak Konut Gayrimenkul'da net alış yüz yirmi beş milyon T L olmuş arkadaşlar. İş yatırım müşterileri dün on dokuz milyon T L net satışla günü geride bıraktı. Perşembe günü iş yatırım üzerinden en çok alınan hisselerde Ak Bankası birinci sırada. Ak Bankası'nda net alış sekiz yüz kırk sekiz milyon T L, Yapı ve Kredi Bankası'nda net alış sekiz yüz bir milyon, Türk Hava Yolları'nda net alış dört yüz seksen dokuz milyon T L, Koç Holding'de net alış iki yüz yirmi beş milyon, Tofaş Otomobil'de net alış altmış iki nokta dört milyon T L, Türkiye Sinayi Kalkınma Bankası'nda net alış elli dokuz nokta yedi milyon T L, Batı Söke, Söke Çimento Sanayi'de net alışta kırk beş buçuk milyon T L olmuş arkadaşlar. H S B C tarafına baktığımızda H S B C müşterileri altı yüz iki milyon T L net satışla günü geride bıraktı. H S B C'nin dün en fazla nette sattığı hisselerde BİM Birleşik Mağazalar birinci sırada.
BİM'de satış altı yüz otuz dokuz milyon T L. Hacı Ömer Sabancı Holding'de net satış yüz altmış dokuz milyon T L. Türkiye İş Bankası'nda net satış yüz elli milyon. Aselsan'da net satış yetmiş üç nokta sekiz milyon T L. Türkiye Garanti Bankası'nda net satış elli nokta dört milyon T L ve T A V Havalimanları'nda net satış kırk bir nokta sekiz milyon T L olmuş arkadaşlar. BOFA tarafındaki alış satış rakamlarını zaten dün akşam sizlerle paylaştım arkadaşlar. Video kanalda yüklüdür, izleyebilirsiniz. Dün borsamızda yani BIST yüz endeksinde net para girişi beş milyar yetmiş altı milyon T L oldu. BIST otuz endeksindeki net para girişi dört buçuk milyar T L ve tüm hisseler bazında da borsamızda net para girişi üç milyar sekiz yüz yirmi bir milyon T L oldu. Dün en fazla para girişi olan hisselerde Türk Hava Yolları birinci sıradaydı. Türk Hava Yolları'nda net para girişi bir milyar dört yüz yirmi altı milyon T L oldu. BİM Birleşik Mağazalar'da net para girişi sekiz yüz otuz beş milyon T L. Aselsan'da net para girişi beş yüz otuz beş milyon T L. Ford Otomotiv'de net para girişi üç yüz yedi milyon T L. Turkcell İletişim Hizmetleri'nde net para girişi iki yüz kırk dört milyon T L oldu arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Politikası Kurulu ara toplantı yapmış arkadaşlar. Dün paylaşıldı bu ara toplantı kararı. Şimdi buradaki açıklama şöyle. Para Politikası Kurulu finansal piyasalardaki gelişmeleri değerlendirmek üzere toplanmıştır. Söz konusu gelişmelerin enflasyon görünümü açısından oluşturabileceği riskler değerlendirilerek sıkı parasal duruşu destekleyici tedbirler alınmıştır. Bu doğrultuda kurul, Merkez Bankası gecelik vadede borç verme faiz oranının yüzde kırk altıya yükseltilmesine karar vermiştir. Politika faizi olan bir hafta vadeli repo ihale faiz oranını yüzde kırk iki buçukta, Merkez Bankası gecelik vadede borçlanma faiz oranını ise yüzde kırk birde sabit tutmuştur. Bu şöyle değerlendiriliyor arkadaşlar. Politika faizinde bir artırım yapılmasa bile dolaylı olarak faizlerde bir artırım yapıldığı yönünde değerlendirme yapanlar var. Yine açıklamada ayrıca piyasadaki oynaklığı sınırlamak üzere T L ve döviz likiditesine yönelik tedbirler alınmıştır. Finansal piyasaların etkin işleyişinin sürdürülmesi amacıyla gerekli görülmesi halinde ek önlemler alınacaktır. Enflasyonda belirgin ve kalıcı bir bozulma öngörülmesi durumunda para politikası duruşu sıkılaştırılacaktır. Kurul kararlarını öngörülebilir, veri odaklı ve şeffaf bir çerçevede alacaktır. Para Politikası Kurulu toplantı özeti beş iş günü içinde yayınlanacaktır denmiş arkadaşlar ve Bu dün paylaşıldı. Bunu da olduğu gibi sizlerle paylaşmak istedim. Yine dün arkadaşlar her perşembe olduğu gibi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası yurt dışı yerleşiklerin menkul kıymet istatistiklerini açıkladı. Buna göre önceki haftada yüz elli dokuz milyon dolarlık tahvil satışı yapan yabancılar on dört Mart haftasında bir milyar dört yüz yetmiş milyon dolarlık alım yapmışlar. Ve hisse senedi tarafında ise önceki hafta gerçekleşen iki yüz on altı milyon dolarlık alımı dört yüz seksen milyon dolarlık alım takip etmiş arkadaşlar. Yani yabancılar zaten nette Ocak ve Şubat ayında alımdaydılar. Yani ayı Ocak ve Şubat'ı alımlarla kapatmışlardı. Mart ayında da yabancılar alımda gözüküyor. Kur korumalı T L mevduat ve katılma hesapları Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun yayınladığı haftalık bültene göre sekiz yüz yirmi beş nokta dört milyar T L'den yedi yüz doksan sekiz nokta sekiz milyar T L'ye gerilemiş arkadaşlar. Şirket haberlerinde Verus şirket azami pay sayısının bir milyon adet, azami fon tutarının da iki yüz yetmiş milyon T L olarak belirlendiği bir pay geri alım programı başlatacağını duyurdu. Aztek Teknoloji'nin haberinde de Aztek Teknoloji pay geri alımı için ayrılacak olan fonun en fazla iki yüz elli milyon T L olmasını ve geri alınacak azami pay sayısının bu tutarı geçmeyecek şekilde belirlenmesine karar verildiğini duyurdu. GESA'nın haberinde de arkadaşlar Mardin Büyükşehir Belediyesi tarafından gerçekleştirilen Güneş Enerji Santrali kurulumu işi konulu ihalede en avantajlı fiyat verilerek birinci olunduğu ve işin baz bedelinin de üç yüz kırk yedi buçuk milyon T L olduğu açıklandı. Yapı Kredi Bankası tahsili gecikmiş bir milyar yedi yüz yetmiş milyon T L olan alacağı toplam dört yüz yirmi dokuz buçuk milyon T L bedelle sattığını duyurdu. Dün akşam S P K'nın bülteni paylaşıldı. Bu bültende Kobenis Tekstil'in tahsisli sermaye artırımına şartlı onay verildi. Yine bültende S P K Altın Kılıç gıda paylarındaki bazı hareketler nedeniyle iki kişiye altı ay süreyle geçici işlem yasağı verdiğini duyurdu arkadaşlar. C V K Maden'in haberinde C V K Maden bağlı ortaklığımız Hayrı Ögalman Madencilik Türkiye'de yerleşik bir şirket ile krom cevheri satış konusunda sekiz yüz altmış milyon T L'lik anlaşma imzaladığını duyurdu arkadaşlar. Sizlerle bir bilanço da paylaşacağım arkadaşlar. Önce haberleri paylaşayım. Şimdi Alfa Solar Enerji'nin bir haberi var. Şirketimizin kurucu ortak sıfatıyla iştirak edeceği Zorlu Alfa Solar Hücre Üretimi Anonim Şirketi ünvanlı şirketin kurulması hakkında.
Burada açıklama şöyle: şirketimiz ile Zorlu Holding Anonim Şirketi arasında yerli fotovoltaik güneş paneli hücresi üretimi amacıyla külçe dilimlenmesinden wafer ve güneş paneli hücresi üretimine kadar uzanan süreçte faaliyet gösterecek ve Türkiye başta olmak üzere Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri ve diğer ihracat pazarlarına güneş paneli hücresi üretimi ve satışı gerçekleştirmek amacıyla Zorlu Alfa Solar Hücre Üretimi Anonim Şirketi ünvanlı yeni bir ortak girişim şirketi kurulmasına karar verilmiştir. Yeni şirketin sermayesi iki yüz elli bin T L olarak belirlenmiş olup Alfa Solar Enerji bu şirkete yüz yirmi beş bin T L nakit sermaye taahhüdü ile yüzde elli oranda ortak olacaktır. İstanbul merkezli olarak kurulan Zorlu Alfa Solar Hücre Üretimi Anonim Şirketi'nin İstanbul Ticaret Sicili Müdürlüğü nezdindeki tescil işlemleri bugün yani yirmi Mart iki bin yirmi beş tarihi itibariyle tamamlanmıştır denilmiş arkadaşlar. Tedbir getirilen bir hisse vardı arkadaşlar. Uşak payları yirmi bir Mart iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından on sekiz Nisan iki bin yirmi beş tarihli işlemlere seans sonuna kadar brüt takas uygulanacak. İlgili payda halihazırda uygulanmakta olan ve daha önce aşamalarda tanımlanan tedbirlerde kredi işlem yasağı tedbiri brüt takas tedbirinin uygulandığı süre boyunca devam edecektir. Kontrolmatik'in yeni iş ilişkisi kurulması ile ilgili bir haberi var. Bunu da sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Açıklama şöyle. Astor Enerji A Ş'nin Ankara ikinci Organize Sanayi Bölgesi Genişleme Bölgesi'nde devam eden yeni fabrika yatırımları elektrik altyapısında kullanılmak üzere enerji depolama sisteminin temini ve kurulumu işi kapsamında şirketimizin bağlı ortaklığı Pomega Enerji Depolama Teknolojileri A Ş ile müşterimiz arasında vergiler hariç bir milyon dört yüz bin dolar tutarında bir satış sözleşmesi imzalanmıştır. Bu tutara şirketimizin kendi üretimi olan lityum pil hücreleri, batarya yönetim sistemi ve batarya paketleri, enerji depolama sistemi dahildir. Projenin de ikinci çeyrek itibariyle tamamlanması planlanmaktadır denmiş arkadaşlar. Bu da Kontrolmatik'in haberiydi. Sizlerle arkadaşlar Aydem yenilenebilir enerjinin finansallarını paylaşacağım. Şimdi Aydem rekor bir zarar açıkladı. on beş nokta bir milyar T L çeyreklik bazda zararı var. Yıllıkta on bir nokta yedi milyar yine rekor. Yıllıktaki rekoru olan bir zararı var. on bir nokta yedi milyar yıllıkta zararı var. Ödenmiş sermayesi yedi yüz beş milyon T L. iki bin yirmi üçü de zararla kapatmış şirket. iki bin yirmi üçte zarar bir milyar sekiz yüz kırk sekiz milyon T L.
Yani zararında yüzde beş yüz otuz altılık bir artış var. Net borcu yaklaşık yirmi bir milyarda net borcu var. yirmi milyar dokuz yüz doksan yedi milyon net borcu var. Yıllıkta da zararı var. Net borcu var. Yıllıkta da üç nokta dokuz milyar FAVÖK üretmiş. Net borcun FAVÖK oranı da beş nokta üç. Yani borçluğu biraz yüksek gözüküyor. Videoların yorumlar kısmında yazılan, e, bütün şirketlerin finansallarını detaylı vakit buldukça sizlerle paylaşacağım. Şimdi Aydem grafiğe baktığımızda dün on sekiz buçuk T L'de yüzde sıfır nokta yirmi yedi yükselmiş. Hisse geçmişte Kasım iki bin yirmi ikide görmüş olduğu seviyelerden fiyatlanıyor. En yüksek geldiği nokta yirmi yedi Haziran iki bin yirmi dörtte otuz sekizleri görmüş. Şu anda on sekiz buçuk T L'den fiyatlanıyor. Dördüncü çeyrekte on beş nokta bir milyar net zarar var. Üçüncü çeyrekte iki yüz yedi milyon net kar varmış. İkinci çeyrekte iki milyar iki yüz kırk sekiz milyon net kar. Birinci çeyrekte yedi yüz iki milyon net kar. iki bin yirmi üç dördüncü çeyrekte de beş nokta sekiz milyar net zarar varmış arkadaşlar. Yani iki bin yirmi dörtteki ilk zararı bu bilanço ama rekor, bu zamana kadarki en yüksek net zararını açıklamış şirket. Böyle Aydem'in esas faaliyet karını sizlerle paylaşacağım. Esas faaliyette bir kar var. Esas faaliyet karı bir milyar dokuz yüz otuz dört milyon T L oldu. iki bin yirmi üçte esas faaliyet karı dört milyar dört yüz on dört milyon T L'ymiş. Burada yatırım faaliyetlerinden giderlerde arkadaşlar on dokuz milyar T L'lik bir gideri var. iki bin yirmi üçte bu gider beş nokta iki milyarmış. Şöyle baktığımızda, e, yatırım faaliyetlerinden gelir gider kısmına baktığımızda sabit kıymet değer düşüklüğü varmış on sekiz nokta altı milyar T L. iki bin yirmi üçte bu değer düşüklüğü beş nokta bir milyarmış. Yapılmakta olan yatırımların iptalinden kaynaklanan kayıp üç yüz doksan iki milyon T L. Maddi duran varlık satışından kaynaklanan kayıp beş nokta iki milyon olmak üzere toplamda on dokuz milyarlık bir burada gider gözüküyor. Öz kaynakları yirmi yedi milyar üç yüz altmış beş milyon T L arkadaşlar. Ve bu öz kaynağa göre de bedelsiz sermaye artırma potansiyeli yüzde üç bin yedi yüz seksen bir. iki bin yirmi üçte öz kaynakları kırk bir milyarmış. Bir yılda öz kaynaklarında on üç nokta dokuz milyar T L'lik bir düşüş var. Yani yıllıkta öz kaynakları yüzde otuz üç nokta sekiz azalmış. Hasılat tarafında da bir azalma var. iki bin yirmi dört hasılatı altı buçuk milyar T L, iki bin yirmi üçte hasılatı dokuz nokta bir milyarmış. Bir yılda hasılatında yüzde yirmi sekizlik bir düşüş var. Yani bir yılda hasılatı yaklaşık iki buçuk milyar T L düşmüş arkadaşlar.
Güncel hisse fiyatı on sekiz buçuk T L. Hisse başı, hisse başı zarar on altı T L yedi kuruş. Yıllıkta kar olmadığı için F K yok. Piyasa değeri defter değeri oranı sıfır nokta kırk sekiz. Yani şu anda piyasa değeri on üç milyar T L ama şirketin defter değeri yirmi yedi milyar T L. Yani defter değerinin on dört nokta iki milyar T L altında işlem görüyor. Ve son bir yılda da defter değerindeki düşüş on üç nokta dokuz milyar T L olmuş arkadaşlar. Evet, isteyen arkadaşlar olduğu için Aydem'in de finansallarını bu şekilde sizlerle paylaşmış olayım arkadaşlar. Şimdi bu sabah paylaşılan haberde de Anatolia Tanı'nın kayıtlı sermaye tavanı artırımı Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı tarafından onaylanması hakkında. Yani S P K bu başvuruyu on üç Mart'ta onaylamıştı arkadaşlar. Şimdi Ticaret Bakanlığı'ndan da onay alınmış ve yapılacak ilk genel kurul toplantısında pay sahiplerinin onayına sunulacakmış. Anatolia Tanı'nın mevcut kayıtlı sermaye tavanı beş yüz milyon, yeni kayıtlı sermaye tavanı yedi buçuk milyar T L olacak. Yani yüzde bin dört yüz oranında şirket sermaye tavanını artırıyor. Evet, şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim bir yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.